Yani Katar Türkiye'nin gündeminden neden düşemiyor? Nedir bu Katar'da? Ne var bu Katar'da?
Şimdi tabii burada e, Cumhurbaşkanı diyoruz ama aslında bu e, bizim Allah aşkına bu saçma sisteme geçmeyin dediğimiz sistemin sonucu. Çünkü Cumhurbaşkanı olsa mesela toplumun çok önemli bir kesimini e, simgeleyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne vatan haini demez. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın bu ülkede yaşayan herkesi kucaklaması ve herkese eşit mesafede olması lazım. Ama Cumhurbaşkanı hem A K P Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanı olunca işte böyle saçma, ucube bir durum çıkıyor. Yani A K P Genel Başkanı mı diyor, Cumhurbaşkanı mı diyor vatan haini diye C H P'ye bilmiyoruz. Ayırt etmek mümkün değil. Çünkü bu tek adam rejiminin ucubeliği zaten buradaydı. Yani bu buradaydı. Yani bugün siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne vatan haini diyorsunuz. E, Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'nin partisi. Bu ülkeyi kuran parti Cumhuriyet Halk Partisi. Mustafa Kemal'in askerleri Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde e, benimsemediğimiz, benim de şahsen sevmediğim insan yok mu? Elbette var. Mutlaka C H P'nin içinde de beni <laughs> sevmeyen insan var. Bu da demokrasinin bir gereğidir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi, zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, e, Türkiye'nin en kıdemli partisi yapan da bu. Yani öz eleştiri ve demokrasi kültürü.
Evet.
E ben seni sevmiyorum, sen de beni sevmezsin. Bu kadar basit ama partiyi yücelmeye, yaşamaya devam eder. Kişilerle alakalı bir şey e, değildir. Mutlaka benden de nefret seviyesinde sevmeyen insan vardır C H P'de. Bu da son derece e, doğaldır. Yani ben e, eleştiriyle e, mesleğini sürdüren bir insan olarak kendimi eleştiriden muaf değilim. Yani bu, bu son derece doğal bir şey. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurulmuş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran, Kuvayi Milliye ile milli mücadeleyi yürüten, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran, Türkiye'yi demokrasiye ve çok partili rejime geçiren, demokrasi tarihimizde de darbelerle mücadele eden partidir. Öyle değil mi? Yani insan vatan haini derken biraz elini vicdanına koyar.
Kesinlikle.
Katar tank fabrikası meselesine gelince istersen kardeşim yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün anlat. Milletin silah fabrikasını el aleme veremezsin.
Tank fabrikası. Tank fabrikasını el alemin ülkesine veremezsin. Bu birinci sınıf özelleştirmedir bir kere. Bu satıştır yani. Çünkü özelleştirme kapsamında yapılmış bir şey bu. Ama sen buna istediğin kadar farklı cümle kur. Yok kiraladım de, yok işletmeyi verdim, yok ne dersen de. Milletin tank fabrikası stratejiktir. Bakın ben size bir örnek vereyim. Ee, makine kimya endüstrisinin başındaki kişi değil mi? üç beş sene önce e, üreteceğimiz tüfeğin planını başkasına verdi diye casusluktan hapse atıldı.
Evet.
Ya ülkenin silahı başka ülkeyle ortak edilir mi ya? <laughs> İstersen üç yüz altmış beş gün sen bunu an. Bu yanlış bir şey. Zaten yanlış bir şey olduğunu bildiği için Cumhurbaşkanı e, <laughs> neredeyse her gün bunu anlatmaya çalışıyor. İstersen üç yüz altmış beş, bu yanlış bir şey. Milletin tank fabrikasını el aleme veremezsin. Ha ben veririm dersin, verdi, evet verdin ama böyle olmaz. Olmadığı için zaten bu haldesin ve ülke bu hale düştü. Olmaz. Üstelik tank elbette her silahlı kuvvetler için, her ordu için çok önemli bir silahtır. Ama ben bugün köşemde de yazdım ki Türkiye'de tank, Türk ordusu ve Türk milleti için tank milli mücadele ruhudur bizatihi.
Evet.
Ta iki bin iki yüz yıl önce kurulmuş dünyadaki ilk ordudur. Süvari ve tank. Muhafız alayıdır tank.
Çok kıymetli yani.
Tankçı Türk milleti ve Türk ordusu için sadece silah değildir. Fahrettin Altay, niye veriyorsun o tanka Altay ismini? Fahrettin Altay için veriyorsun. Süvari Türk ordusunun onurudur kardeşim. Tank Türk ordusunun onurudur. Tank palet fabrikasını Katar'a, Japonya'ya, Amerika'ya, oraya buraya veremezsin. Bir milletin ordusuna ait bir mal bir başka ülkeye verilemez. İstersen yirmi dört saat anlat.
Yapılan yanlıştır ve aslında hepimizin gözünde olan suçüstüdür. Cumhuriyet Halk Partisi son derece doğru bir kararla milletin ve millete ait ordunun malına sahip çıkıp peşine düştüğü için vatan hainliğiyle suçlanıyor. Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle ve kesinlikle doğru yapıyor. Ali Mahir Başarır gibi milletvekillerimizle onur duyuyoruz. Milletin tank fabrikasını başkasına veremez kardeşim.
Evet.
Çünkü ben bunu bakın hep söylüyorum. Özelleştirme o, bu, şu, bu falan her ne dersen de bakın. Barajlar satılır, fabrikalar satılır. Bu, bu, bu fabrikada satılır. Yarın öbür gün biz bunları geri alırız. Satın alırız. Kamulaştırırız. Bakın o, o haberi ödedikleri köprüler, tüneller için ne diyor Cumhuriyet Halk Partisi? Biz iktidara geldiğimizde bunları alacağız kardeşim. Değil mi? Yani Allah korusun toprak bile kaybedilir. Bir Mustafa Kemal Atatürk gelir, toprağı bile geri alabilirsin. Ama onur kaybedilirse o millet için her şey bitmiş demek. Türk milleti onurlu bir millet olduğu için tank fabrikasına sahip çıkıyor. Milletin ordusunun malını başkasına veremezsin kardeşim. Veremezsin.
Evet.
Tekrar yazıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne A K P ile FETÖ'nün imam nikahlı oldukları dönemde P K K'yı tanık, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sanık yaptılar bu ülkede. Genelkurmay Başkanı'na terörist dediler. Kuvvet komutanlarına terörist dediler. Türkiye'nin pırıl pırıl madalyalı kahraman subaylarına ve astsubaylarına darbeci, fuhuşçu, casus dediler. Hapislerde süründürdüler. Ölmelerine sebep oldular. İntihar etmelerine sebep oldular. Ülkenin kozmik odasını Amerikan casuslarına açtılar. Ve bu ülkede hala utanmadan gazetecilik yapan bazı tipler o kumpas dönemlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli mensuplarına ağza alınmayacak hakaretleri yaptılar. Ve Türkiye'nin kahraman insanlarını, yurtsever Atatürkçü demokrasiye inanan kadrolarını tasfiye edip yerine FETÖ'cüleri soktular ve on beş Temmuz darbe girişimine sebep oldular.
Şimdi bunları yapanların dönüp Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, vatan haini falan demesi komik bile değildir. Bakın size söyleyeyim. Hazindir.
Doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi belki de <laughs> son dönemde yaptığı en doğru işlerden biridir. Tank fa- palet fabrikamıza sahip çıkmak. Ben e, yurttaş olarak teşekkür ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, biz de değerlendirme için e, teşekkür ediyoruz Yılmaz Bey. E, şunu da sorayım peki, eski Genelkurmay Başkanı, şimdiki Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'ın da e, Sayın Ali Mahir Başarır'ın sözleri üzerinden bir değerlendirmesi var. Hukuk ne gerekiyorsa yapılacaktır hukuki açıdan dedi. Bunun için ne, ne söyleyeceksiniz?
Vallahi ben Hulusi Efendi ile ilgili <laughs> bir defa cümle kurdum. Beni hapse mahkum ettirdi. <laughs> O
<laughs> Geri alayım o zaman.
Evet, hiç. Yani Hulusi beni çok sever. Yani böyle dediğime de bakmayın. Kendisiyle biz asker arkadaşı sayılır. Silah arkadaşıyız biz onunla. Çünkü e, benim askerlik yaptığım dönemde o da e, ordunun subayıydı. Dolayısıyla silah asker arkadaşıyız yani biz onunla. <laughs> e, beni hapse mahkum ettirdi.
Müthiş bir zeka.
E, hatta e, cezayı da az buldu. Daha fazla hapse mahkum ettirmek istedi. E, şimdi <laughs> biz onunla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Dolayısıyla kendisiyle mahkemeliyiz. E, mahkemelik olduğumuz bir konuda e, daha fazla konuşmayayım. E, ama köşemde de e, yazdım. E, bana e, madalyayı balyoz e, iftirasıyla, asrın iftirasıyla e, esir edilen, hapse atılan şerefli kahraman Atatürkçü yurtsever Türk subayları madalya mı taktı? Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası ve Devlet Övünç Madalyası'na sahip Türkiye'deki tek sivil benim. Onun için Hulusi Efendi benim için hava gazıdır.
Evet.